Çok güzelsin. Çok narin. Bahar gibisin. Başka bir iş var.
Cevahir'in onlara zarar vermesini engelleyeceğim.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma Kan Çiçekleri'nin 186. bölüm yeni tanıtımıyla karşınızdayım. Ve arkadaşlar, Baran ve Dilan'ın mutlu olmasını isteyenler artık yorum bölümünde görüşlerinizi paylaşın. Baran, çok güzelsin, çığlık atıyorsun. Dilan, harika bir baba olacağından eminim. Azade, evin hanımı olunca misafir gibi mi ağlıyorsun? Hanife, ben seni böyle mi yetiştirdim? Gül, ne yaptığını sanıyorsun, sokak ortasındasın, adam kaçırmak nedir? Baran, konağı taramak çok fazla, arkasında mutlaka başka biri var, yapılacak başka bir şey var. Sabiha, ben Cevahir'im, onlara zar atmasına engel olacağım. Cevdet, bugün seninle bir şeyler konuşmamız lazım. Dilan, tabii ki kardeşim, konuşalım. Sonunda Baran ve Dilan arasında her şey yolunda gidiyor. Ve Baran, Derya'nın yalnız olmadığını, ona destek olan birinin olduğunu öğrenmiştir. Ve diyor ki, bütün bunların arkasında olan o usta aklı yakında bulacağım. Ve sonunda Sabiha da anladı ki, Cevahir onlara zarar vermek istiyor ve onu durduracağımı söylüyor. Diğer tarafta Cevdet, Dilan'a annesiyle ilgili her şeyi anlatmaya çalışır ve umarım Baran, Sabiha'nın Dilan'ın annesi olduğunu çok geçmeden öğrenir. Peki arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz? Bu gerçeği öğrenince tepkisi ne olacak? Görüşlerinizi yorum bölümünde paylaşın. Ve arkadaşlar, daha güncel videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.